Ansızın bir hoşça kal kurşununa sarılıp veda.
Yılbaşı gecesi Show T V'de büyük buluşma. Özlem bitiyor.
Sana bile çıkmayan yolların birindeyim. Karışık düşünceler, duygular içindeyim.
Filmleri ve şarkılarıyla milyonların gönlünde taht kuran efsane isim on altı yıl aradan sonra yeni albümüyle sahnelere geri dönüyor.
Hadi git, yolların hep açık olsun. Gökkuşağı senin yoldaşın olsun.
Mahsun Kırmızıgül yılbaşı özel konseriyle ilk kez ve sadece Show T V'de.